Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki Atatürk ilkeleri ile ilgili paylaşım yapmıştım. beş dakikalık bir paylaşımımız vardı. Onunla ilgili size gereken bilgileri vermiştim. Şimdi ise beş tane sorumuz var. Bakalım bu soruları beşte beş yaparsanız zaten çoğu şeyi anlamışsınızdır. Ama beşte beş yapmazsanız gerçekten külahları değişiriz. Çünkü gereken her şeyi ben size vermiştim. Bir önceki paylaşımdan bahsediyorum bunu. Umarım yanlış yapmazsınız. Şimdi sorularımıza bir bakalım. Bakalım ilk sorumuza. Şöyle. Diyor ki uygarlık yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır. Sosyal hayat, bilim ve teknikte başarılı olmak için tek yol budur. Mustafa Kemal bu sözüyle ilkelerinden hangilerinin önemini vurgulamıştır? Anahtar kelimelerimizi buluyor, e, biliyoruz değil mi? Uygarlık, yenileşme, bilim, teknik. Bunlar bizim anahtar kelimelerimiz. E şimdi uygarlık denilince aklımıza ne gelecekti? Tabii ki inkılapçılık gelecekti. Doğru. Milliyetçilik, herhangi bir Türklükten bahsedilmiş mi? Hayır. Milli birlik ve beraberlikten bahsedilmiş mi? Hayır. Bağımsızlıktan bahsedilmiş mi? Hayır. O yüzden ikiyi eledik. İki olan elleri hemen eledik. Elimizde iki şık kaldı. Halkçılık. Eşitlikten bahsedilmiş mi? Hayır. Adalet var mı? Hayır. O yüzden üçüncü öncülü de eledik. Cevabımız burada inkılapçılıktır. Ee, sorular fazla zor değil bu arada. Sadece bilgileriniz pekişsin diye bunu paylaştım ben. Çünkü kesin sorudur bu. O yüzden dikkat ediyoruz. Bak bakalım. Mustafa Kemal'e göre yerinde duran şey geriye gidiyor demektir. Bu yüzden dünya üzerinde ortaya çıkan gelişmeleri yakından takip ederek sürekli yenileşmek ve gelişmek gerekmektedir. Buna göre aşağıdaki ilkelerden hangisinin vurgulandığı söylenebilir? Anahtar kelimelerimizi bir alalım. Sürekli yenileşmek ve gelişmek diyor. Cevabımız ne olacaktır o halde? İnkılapçılık. Diğerine, diğerlerine bir bakalım. Cumhuriyetçilik ulus iradesini esas alır. Milli iradeyi esas alır. Seçimi esas alır. Eledik. Laiklik din ve vicdan özgürlüğü, akıl ve bilimi esas alır. Devletçilik ekonomiyi esas alır. İktisadiyi esas alır değil mi? Milliyetçilik Türklüğü esas alır. Milli birlik ve beraberliği esas alır. Cevabımız burada inkılapçılıktır. İki soru da inkılapçılıktan gelmiş. Şimdi en önemli sorulardan biri. Eğer karşımıza soru çıkarsa büyük ihtimal buna benzer bir soru gelecek. O yüzden dikkat ediyoruz. Bakalım. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılması özellikle aşağıdaki ilkelerden hangisinin siyasi hayata yerleştir- yerleştirilmesini kolaylaştırmıştır? Saltanat biliyorsunuz ki Lozan'dan önce kaldırıldı. Niye kaldırıldı peki? İkiliklerin önüne geçilmek için. Çünkü İtilaf devletleri ne yapıyordu? Hem Osmanlı'yı hem de T B M M'yi çağırıyordu. Amaçları ikilik çıkarmaktı. O yüzden Lozan'dan önce saltanat kaldırıldı. Peki saltanat kaldırıldıktan sonra siyasi hayata yerleştirilen ilkemiz hangisiydi? Bakıyoruz. Halkçılık mı? Hayır. Bağımsızlık?
Hayır, bunu da ele alamıyoruz. Laiklik halifelikten bahsediyorsa zaten halifelik kaldırıldıktan sonra artık laikliğin önü açılmıştı. Bununla beraber şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılmasıyla birlikte artık laiklik düzeni oturmaya başlayacaktı. Ulusal egemenlik yani cumhuriyetçilik sevgili arkadaşlarım. Kalsın mı kalsın. Devletçilik ekonomiye esas alıyor. Saltanat kaldırıldıktan sonra cumhuriyetçilik ilkesi artık daha da hayata geçirilecekti ki zaten yirmi dokuz, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanıyla Türkiye kurulacaktı. Gelelim diğer bir sorumuza şimdi. Bu da iyi bir soru. Bakalım. Kabotaj Kanunu ile T B M M daha önce yabancıların elinde bulunan Türk limanları arasındaki taşımacılık hakkının yabancılardan alarak Türklere vermiştir. Buna göre Kabotaj Kanunu aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle daha yakından ilgilidir? Şimdi Kabotaj Kanunu ne demek? Denizlerde serbestçe dolaşabilme demektir. Yani bağımsızlık demektir. E bağımsızlık anahtar kelimemiz bizi neye götürüyordu? Tabii ki milliyetçiliğe götürüyordu. Cumhuriyetçilik neydi? Ulus iradesi. Halkçılık neydi? Eşitlik, adalet, inkılapçılık, yenilik, uygarlık, medeniyet, laiklik, din ve vicdan özgürlüğü. Cevabımız burada ne olacaktır sevgili arkadaşlarım? Milliyetçilik. Gelelim şimdi diğer bir sorumuza. Şöyle. Mustafa Kemal'in bu sözüne göre Cumhuriyet'in var olabilmesi için aşağıdaki ilkelerden hangisinin uygulanması zorunludur? Bakıyoruz. Cumhuriyet'in dayanağı eşitlik ve sosyal adalettir. Eşitlik ve sosyal adalet bizi neye götürüyor? Halkçılığa. Sorular zor değil değil mi? Bilgileriniz pekişsin diye bunları paylaştım zaten. Ki zaten geçen sene zor bir soru sorulmamıştı. Ne sorulmuştu biliyor musunuz? Bize eşitlik ve seçimi vermişti. Soru bu kadar basitti yani. Bu sene de büyük ihtimal öyle gelecek. O yüzden bir önceki paylaşımda sizlere neyi verdim? Anahtar kelimeleri verdim. Cevabımız burada halkçılıktır. Milliyetçilik herhangi bir Türklükten bahsedilmemiş, bağımsızlıktan bahsedilmemiş. Laiklik hayır. Devletçilik, ekonomi, iktisadi, inkılapçılık, her türlü yenilik. Cevabımız B şıkkı. Sevgili arkadaşlarım, ilkelerle ilgili sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Umarım yanlış yapmamışsınızdır. Zaten gereken her şeyi sizlere vermiştim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.